Dediniz ki Granny'nin neydi? Yılbaşı şeyi gelmiş. Güncellemesi. Bugün sizlerle bunu deneyeceğim. <coughs> Pardon boğazım. Vallahi kış geldi. Üşütüyoruz. Bakalım neymiş. Halloween Christmas nedir? Nightmare'i biliyoruz. Christmas herhalde şey Cadılar Bayramı. Hemen bir
Oh my God!
Halloween Cadılar Bayramı. Christmas. Kıştır. Jingle. Buraya bir şarkı koyalım. Üzerinden de puanlayacağız sonra. Hemen başlayalım. Bu ne oğlum? Vay be. Ev güzel olmuş aslında. Ay atarım ben burada. Vallahi evi güzelmiş. Hemen buradan başlayalım. Ay mal Granny ya.
Aynen, aynen.
Arkadaki sesini hiç beğenmedim. Ses geliyor. Granny kesin buralarda. Aha orada. Ne? Ay dedenin sakalına bak. Allahu Ekber. Dedenin sakalından kork. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah bizi korusun Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya şarkıyı daha güzel yapabilirlermiş. Böyle dinlenen. Oha adam boğuyor. Gör lan beni. Allahu Ekber. Ay yokmuş. Buradan arabanın spark plug'ını bulduk. Hemen koyayım. Ya hiç arabayla da kaçmak istemem ya. Ya kaçamıyorum da nerede? O da havalı moltuna sır. Hemen buradan gidiyorum. Acaba canavar falan geldi mi yine böyle? Hemen buraya koydum. Bunda ADD olsun bu da. <clears throat> Evet bismillah. Pardon arkadaşlar. Oha bir ses. Bu ne oğlum? What? Bunu bilmiyordum. Geliyor. <coughs> Pardon. Diye bir şey yok mu? Geçelim hemen ya. Ya abi. <coughs> Oha köpeğe sıkmış.
Hiç bu Granny bunu. Ana bak güzelmiş ya ben. Granny Mranny gelirse döveriz, sıkıntı yok. Eğer gelirse beni görmedi etmedi. Ha gitti, yoktur burada. Tamam. Ay! Işınlandı. Allah'ıma ki ışınlandı. Sıkıntı değil, ışınlandı. Ay böbreğim yerine. Allah kahretmeye ya. Ay altıma yaptım. Yok Granny'de reklam çıkar mıydı lan? Ya vallahi önüme bir tane şey çıktı. Use ad herhalde reklam use kullanmak. Şimdi evet kullan diyor. <coughs> Oğlum bu ne? Tamam beni gördü. Direkt geliyor. Pardon. Jingle back jingle. Ne var? Açamıyorum hediyeyi. Granny bir bırak açayım. Git lan. Granny gitsene. Alayım bunu hemen. Bismillah. Gel. Gel yemiyor hadi dayı. Oğlum bu kim? Bu kim? Oha teyzesi. Oğlum Granny oğlun olmuş. Hadi. Lan adam ışınlandı. Lan hediye. Onu lan. Hediye yok olmuş. Oy. Al bunu. Koştu. <gasps> Uy, altıma sıçtım. Oha çok hızlı. Allah bıraktım ya. Bir yerden ses geliyor, korkuyorum bak. Bunun torunu mu olmuş ona adam? Döverim ha seni. Döverim, kaybol. Terbiyesiz. Oha bak oğlu orada. Gideyim mi lan? Oğlum ne yapıyorsun dayı? Çüküm. Ay ne kadar tatlı şeysin. Gel gel oğlum bu ne? Çok tatlı lan. Yiyesin. Abi pardon. Ya hadi ya ilerleyemedik, ilerleme kaydedemedik buralar. Hiçbir şey çıkmadı burada. Aa, peti peti karameli sepeti. Hemen şunu alıyorum, ben gireceğim. Al. Koş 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 koş. Ne diyor oğlum? Ya hiç görmedi ha. Granny. Seni vuracağım oğlum.
Ya 30 saniye sonra geliyor lan Granny. Granny'yi siz biliyorsunuz. Ya hiç yakışmamış şu tip ona. Şu tipe bak ya. Nurettin teyzeye benziyor. Oha. Tamam, gidiyoruz. Lan! Ya bu taktiği veren arkadaşım. Bu videoyu izliyorsan <coughs> senin ben. Ya ne ara değil 4 oldu. Allah Allah. Şimdi hemen gidelim. Ya bir bok yapamadım ki. Ay! Ay abi yeter ama sen de jumpscare atıp durma. Bak seni döverim ha. Kaybol. Ya abi çok hızlı bu. Abi adam flash. Ya geliyor. Abi hala geliyor. Ay bu kim? Seni var ya vurarım ha çocuğu. Tipe bak, poposunu sallıyor bize. Evet, teyze yine geldi. Nurettin teyze var ya, sana da bir tokadı yapıştıracağım, sen dur. İntikam. Oğlum intikam ruhluyum ben. Ya git işine ya sen de. İşin yok mu, geliyorsun beni kovalıyor. İki yazıyor. Bu ne? Ay Granny çok iyi yapmış ya evini. Granny. Yavrum. Benden başka birisi var lan. Ya Granny gider misin işine? Ya bok musun nesin Allah Allah. Bokun dedim. Bak şimdi arasına yapmam. Ay hediye. Ay! Kafana atarım. Ya hadi ya hadi, çok hızlıyım. Hızlı olmalıyım. Tamam hadi speedrun'a başladım. Abiniz nasıl speedrun yapıyor izleyin.